Karı. Bakın arkadaşlar kar çok güzel yağıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar karı şöyle bir yaklaştıracağım sizin için bakın. Bakın arkadaşlar kara. on numara yağıyor arkadaşlar. Böyle kar görünmedi.
Niye olmaz ya?
Arkadaşlar on numara yağıyor kar ya. Arkadaşlar bu nasıl bir kar, inanamıyorum ya. İstanbul karsız yaşamaya unutmuş ya kar. Dün de böyle yağdı ama dün akşam göremedik tabi, uyuduk arkadaşlar. Ama şimdi var ya canlı canlı görüyoruz arkadaşlar.
Eylül, Eylül.
Kara bak arkadaşlar. Bakın şuraya yaklaştırıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın şuraya yaklaştırıyorum. Bakın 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 kara bakın. Bakın her yer bembeyaz oldu. Bak, soğuk hava, o yüzden camı açmadık.
Anne, anne.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Bak, bir tane bak.
Arkadaşlar bakın bakın şu kara bakın. Arkadaşlar ne oluyor lan, her yer beyazlaşıyor.
Oo, ne yapayım?
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu kara bakın ya. Çok güzel arkadaşlar, kara bakın ya. Abi videonun da sonuna geldik. Kar, biz karla oynamaya gidiyoruz. Biraz oynamaya gitmiyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz birazdan da olacak. Görüşürüz, bay bay. Ve en son kere göstereyim karı size. Kar bu son kar.